Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ramazan'ı iyi geçiriyoruz hep beraber. Allah kabul etsin. Allah tekrar Rabbim nasip eylesin. Ben size bugün açma, ev açması poğaça yapacağım. Ben yaptım, çok beğendik. Hep beraber böyle severek yedik. Benim e, izleyenlerim, beni takip edenlerime de dedim yapayım. Bu Ramazan'da sahurda yapsınlar, yesinler diye e, hemen bir göstermeye geçeyim dedim. İnşallah e, yaparsınız. Sizler de beğenirsiniz. Şimdi bir malzemelerini göstereyim ben size. Önce bir leğenimi alayım. Şey, önce bir yarım paketten biraz fazla yaş maya. Ama bir paket kuru maya da kullanabiliyorsunuz. Ben de yaş maya olduğu için yaş maya kullanıyorum. Ee, bunun üzerine böyle bir bardak e, sütümüz var. Boşaltıyorum. Bir bardak ama ılık olacak. Bak süt de suyumuz da ılık olacak. Ilık olması gerekiyor. E, iki buçuk bardak suyumuz var. Bir bardak e, sütümüz, bir, bir buçuk bardak su. Bunu böyle ilave ediyorum. Ee, bir bardak sıvı yağımız var. Bunu da ilave ediyorum. Ee, iki tane yumurta var. Bir tanesinin akısı, bir tane tamamı. Üstü bir sarısı üstüne sürmek için. Ee, akısıyla bir tane yumurtayı da içine atıyorum. Tekrar bunu hep beraber. Ee, üç kaşık toz şekerimiz var. Onu da döküyorum. Tuzunu daha sonra atacağız kesmesin diye. Şimdi, evet, şimdi bunu iyice çırpıyorum. Bütün malzemeleri koydum bunun içine. Gösterdiğim malzemeleri koydum. Bunu iyice böyle çırpmam gerekiyor. Çırpayım. Ee, yedi yüz elli, yedi yüz elli gram, yedi yüz, hatta yedi yüz elli veya yedi yüz yirmi beş gram, ona göre değişir. Onu ölçü olarak e, kullanabilirsiniz. Ben şimdi onun ölçüsünü yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş beş gram diye veriyorum. Ama ben onu ölçmeden kendim şimdi e, şey yapıyorum. Tuzu ekledim. Üstüne de e, gördüğünüz gibi e, yetmiş beş gram e, tereyağımız var. Mayası geldiği zaman onu da aşama olarak göstereceğiz. Nasip olursa. Şimdi şöyle bunu koyuyorum. Şimdi bunu böyle hafifçe emdire emdire güzel.
Şeyi yedi yüz yetmiş beş gram un koyuyorsunuz ama ona göre değişir. Şimdi hamurunu da gösteririm, ona göre şey yaparsınız. Tuzunu şimdi ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Ama gerçekten harika bir po- poğaça oluyor açma. Yapmanızı tavsiye ederim. Böyle azar azar e, koyup yoğuracaksınız ki mayalı hamur öyle güzel oluyor. Evet, hamurumu böyle yoğurdum. Benim unum elenmiş koyuyorum. Sakın yanlış anlamayın. Unumu eliyorum, öyle kaba koyuyorum. Böyle hamurun yumuşaklığı böyle olması lazım bak. Çok şey olmaması lazım. Şu şekil. Şimdi bunu mayalamaya bırakıyorum. Azıcık üstüne un serpeceğim. Şöyle. Evet, poğaça hamurumuz kabardı. Size de böyle göstereyim. Şu şekilde. Bak ne kadar güzel kabardı. Şimdi bunu size e, şey yapalım. Şimdi önce bu tezgahımı biraz unlamam lazım. Şöyle unlayayım. Şimdi bunu şeyde bak şuna bak bak bak. Şunun güzelliğine bak. Oo. Ey güzel Allah'ım, bize neler kadirizde güzel Allah'ım. Sen bizleri affet Allah'ım. Verdiğin nimetler. Şimdi bunun biraz böyle havasını alacağım. Bak ne kadar yumuşak. Şimdi şunu şöyle ne kadar desem size bir yumurta büyüklüğünde olması gerekiyor. Şöyle bak. Ben böyle yapayım. Şöyle. Mutlaka bak bu akşam bunu deneyin sahurda. Bak ben bugün yapıyorum sizin için. Siz de deneyin. Çoluk çocukla yiyin bakalım. Çok güzel oluyor. Güzel oluyor değil mi Kadir'im?
Evet, çok güzel oldu ana.
Evet. Hani dün akşam yaptık yedik. Bak bugün de sizin için yapıyorum bunu ben.
Evet, otuz iki tane e, hamurumuz çıktı. Şunu bu beş dakika dinlendireceğim. Şimdi ellediğimiz için biraz dinlenmesi gerekiyor. Kendini koyuvermesi için. Şöyle bezle kapatıyorum. Buradan kaçama yapma. Şuradan da şunu kapatıyorum. beş dakika bir dinlendireceğiz. Ondan sonra geleceğiz tekrar. Evet, beş dakika oldu. Şimdi açıyorum hamurlarım. Burada da biraz böyle hamurlarım kabardı. Şimdi bunların üstüne tereyağı koyacağım. Şu kadar şu kadar. Şöyle parça, bu açma olduğu için tabii bu açmalar muhteşem oluyor.
Attım.
Evet, bak hamurlarımız böyle üstüne yağlarını koydum. Şimdi açmaya başlayacağım. Şimdi bir tane böyle alayım onu ben. Şöyle elimle böyle iyice böyle şu şekilde, ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. Bak, zeytinli açma, sade, e, çikolatalı da çok şahane oluyor. Onu da çocuklarınıza yapın. Yedirin bak. Peynirli, nasıl arzu ediyorsanız o şekil yapabilirsiniz. Aha böyle. Şimdi zeytin, zeytinli açma yaparken e, kaşar da koyabilirsiniz ama ben şimdi kullanmayacağım. Şu şekil böyle. Hemen bunu yuvarlıyorum. Şöyle. Evet bak, çikolatalı cevizli böyle. Şöyle. Şunu da böyle aynı şekilde şöyle koyuyorum. Bir tane daha yapalım. Evet, şu, şu boy çikolatalı, şu dördü fındıklı çikolatalı, bunlar çikolatalı. Bu sade, bu peynirli, kaşarlı peynirli, bu da bu, bu boyda zeytinli. Şimdi onun yapılışını tekrar göstereceğim.
Bunları böyle tek tek de yapabilirsiniz. Şu şekil. Tek hani isteyene göre çift de yapabilir. Ben bunu çift yapacağım şimdi. Daha tok oluyor. Şöyle. Şöyle yapıyorum bak. Şu şekil. Şöyle birleştiriyorum. Şunu tepsiye alayım. Evet, açmalarımız hazır. Şimdi yumurta sarısına azıcık sıvı yağ koydum. Çok az, hafifçe böyle sürüyorum bunu. Isıtılmış yüz seksen derece fırına sürüyoruz. Bu yeterince mayası geldiği için ısıtılmış fırında olur bu. Ondan sonra afiyetle hep beraber yeriz inşallah. Bak biz iftara yiyeceğiz. Siz sahur için yapın ona göre. Günlük yapıyoruz bunu hemen. Bugün yaptık, size atıyoruz.
Bu yaptığımız da bu gece biter değil mi Hatice hala?
Bu iftarda bitecek. İftarda pide yapmayacağım. Ondan sonra sahur için de inşallah beğenerek yapacaklar. Yiyecekler. Hepsini böyle süreyim. Bunlar peynirli. Peynirli de güzel. Her, her türlü şeyi yaptık bak. Biraz paspalca sürdük ama acelem var, yemek yapmam lazım. Şu kadar yeter. Buna şimdi azıcık çörek otu gezdirelim. Şöyle. Susam da kullanabilirsiniz. Benim susamım bitti, onun için şimdi kullanamıyorum. Bak onu da söylüyorum, görüyor musunuz? Ne kadar doğal biriyim ben ay. Çikolatalarımı böyle fırına sürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şey yapıyorum böyle tasarruf olarak ikisi bir sürüyorum şimdi.
Heh. Böyle pişmeye devam. Alt üst edeceğiz onu. Tamam. Bir e, poğaçalarımıza bir bakalım. Bir alt üst edelim. Bak poğaçalarımızın güzelliğine. Oy, yanı da yanına yanına. Şimdi bunu bak şöyle değiştirdim. Üstü hafif kızarttı. Alta aldığımız zaman da yine kızaracak. Onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ha böyle. Heh. Bunların üstü böyle biraz kapatacağız yumuşaması için. Şu şekil. Bir beş dakika sonra e, kaba alacağız. Servis kabına alacağız. Evet, ellerimize sağlık. Rabbim hayırlısıyla yememizi nasip etsin. Siz de yaparsınız. İnşallah sizlere de afiyet şeker olsun. Allah'a emanet Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar.
Çok iyi gözüküyor.